Hepimizin çok iyi bildiği gibi ağrının en yaygın nedenlerinden biri tetik noktalarıdır. Tetik noktalarının ne olduğunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Peki neden ortaya çıkıyorlar? Neden kası çalıştırıyor, masaj yapıyorsunuz? Tetik noktalarını ortadan kaldırmak için birçok farklı yöntem var. Masajla, kendi kendine masajla, çeşitli aparatlar, toplar, silindirler ve aklınıza gelebilecek her şeyle yapılabilir. Masörler de çalışıyor. Bu tetik noktalarını ve fibrozisi ortadan kaldırmak için birçok farklı teknik var ama neden tekrar tekrar ortaya çıkıyorlar? Yani tetik noktasını çalıştınız, bir süreliğine ağrıyı giderdiniz. Kas tekrar düzgün çalışıyor gibi görünüyor ama bu noktalar tekrar tekrar ortaya çıkmaya başlıyor. Bu neden oluyor? Neden ortaya çıkıyor? Tetik noktası neden oluşuyor? Tabii ki bu bir travma olabilir. Mesela diyelim ki bir yere çarptınız. Evet, darbeyle de orada kaslarda bir sertleşme, yerel bir spazm oluşabilir. Ama asıl sebep kasın yanlış şekilde çalışmaya başlamasıdır. Bunu iki kas örneğiyle açıklayalım. Uyluğun ön yüzeyindeki kası, dört başlı kası, rectus femoris kasını ele alalım. Bu dört başlı kasın bir parçasıdır ve adım atarken bacağı öne doğru çıkarır. İkinci kas ise gluteus maximus'tur. Bu iki kas antagonisttir. Birbirine zıt hareketler yaparlar. Ve birlikte kesinlikle aynı anda devreye girmemeliler. Biri çalışırken, yani gluteal kas çalışırken bu sırada rectus femoris kası gevşemelidir. Ve tam tersi. Bacak öne doğru hareket ettirildiğinde gluteal kas gevşemelidir. Bacak itiş pozisyonunda olduğunda uyluk gevşemeli ve gluteal kasın tam olarak kasılmasına olanak tanımalıdır. Ve eğer kaslar yanlış şekilde devreye girerse, yani bacak öne doğru hareket ettirildiğinde gevşemesi gereken gluteal kas gevşemez ve tonusunu korursa, yani gevşememiş ve gergin kalmışsa, bu anda hem uyluğun ön yüzeyindeki kaslar hem de gluteal kas aynı anda kasılır. Bu anda kişi sanki kendiyle mücadele eder.
Hareketi kendi gücünü aşarak gerçekleştirir. Ayağını öne çıkarmak için aynı anda gevşemeden, yani tam o anda sanki kendisiyle mücadele etmesi gerekiyor. Ve sonra önceki videomuzu hatırlayın. Önceki videomuzu hatırlayın. Bu testi yapmıştık. Bacağı kaldırıp oblik karın kası çalışıyor mu diye bakmıştık. Ve tam bu anda hareketi daha da fazla değiştiren komşu kaslar devreye giriyor. Çünkü burada artık uyluğun ön yüzüyle bacağı öne taşımak sorunlu hale geliyor. Çünkü kalça kası uyluğun öne kaymasına izin vermiyor. Yani bacağı arkada tutuyor, sabitliyor. Ve tam bu anda bu harekette aslında gereksiz olan oblik karın kası devreye giriyor. Ve bu oblik karın kası en azından biraz hareket sağlamak için kalçayı öne doğru itmeye başlıyor. Ve tam tersi bir durum. İtiş anında. İtiş anında uyluğun ön yüzü de gevşemiş olmalı. Böylece gluteal kasın tamamen ve maksimum şekilde kasılmasına, iyi bir itiş yapmasına olanak tanımak için. Ama eğer bu olmazsa, eğer burada tonusunu korursa o zaman kalça ekleminde hareketlilik yine kısıtlanır. Yani hareketliliğini kaybediyor ama hareketliliğini eklemin kendisindeki hareket kısıtlılığından dolayı değil, kendi kaslarınızın birbirleriyle adeta savaşmasından, tam ve düzgün bir hareket yapmanıza izin vermemesinden dolayı kaybediyor. Ve böylece hareketi aslında bu iş için tasarlanmış olan kalça eklemi değil, yani bacağınızı öne ve arkaya hareket ettirmesi gereken eklem değil, kalçanın kendisinde çok fazla hareket oluşuyor. Her şey iyi hoş, hareket de orada. Bir şeyin hareket edebileceği her yerde, hareket etmemesi gereken yerde hareket etmiyor. Bir şeyin hareket ettiği yerde orada hareket olmasında hiçbir sorun yok. Kötü olan iki hareket uyumlu olmadığında ortaya çıkar. Yani hareketlerin birbiriyle uyumlu olması gerekir. Aynı anda iki uyumsuz hareket olursa sakatlanma meydana gelir.
Ve burada işte bu durumda kalça kası kasılmaya çalışıyor. Ama uyluğun ön yüzü izin vermiyor. Bu noktada sırt kasları yardıma dahil oluyor. Burada hareketin içine quadratus lumborum kası dahil olmaya başlar ve bu quadratus lumborum kası leğen kemiğini bu yönde kaydırmaya başlar. Bacak geriye doğru hareket ederken tam olarak bu yönde.
Leğen kemiğinin bu pozisyonunda da iyi bir şey yok.
Yani tam olarak bu pozisyonda. Leğen kemiğinin bu pozisyonunda kendi başına kötü bir şey yok. Ama bacak gerideyken bu pozisyon kötüdür. Yani hareket sırasında her şeyin sürekli gergin olması doğru değildir. Ve sonuç olarak kas ne düzgün bir şekilde kasılabiliyor ne de düzgün bir şekilde gevşeyebiliyor. Bazen kasların bir kısmı sürekli gergin olurken diğer kısmı ise hiç yük almıyor. Hep aynı kaslarla hareket ediyorsunuz. Hareketin bir kısmı doğru, bir kısmı ise yanlış oluyor. Ve burada adım atmak için belinizdeki bu kare şeklindeki kaslar devreye girmeye başlıyor. Ve bu hareket itiş sırasında olmamalı. Bu hareket bacağı öne çıkarırken olmalı. Yani bu kaslar bacak öne çıkarılırken çalışmalı. Tam olarak bu durumda. Burada oblik kas değil, bel kası çalışmalı. Bel kası uyluğun düz kası ile birlikte çalışır. Ayağı öne doğru çıkarırlar. Yani doğru pozisyon budur. Bu pozisyonda kişi yere iner ve doğru yüklenme gerçekleşir. Hem ayağa, hem dize, hem de omurganın kendisine doğru yük biner. Eğer kişi yere inerken ayağıyla yere temas ettiğinde kalçası gevşememiş ve oblik kası gerginse adeta kendini yere saplar. Aynı anda kalça eklemini de yaralamaya başlar. Çünkü eklemi adeta birbirine bastırır, eklem yüzeylerini birbirine yaklaştırır. O zaman bacağı ve kalçası itiş sırasında olması gereken pozisyonda olduğunda o pozisyon aslında onun için yere iniş pozisyonu oluyor. Yani adımın iki fazı var. Bunları bu şekilde ayırabiliriz. İtiş fazı ve yere iniş fazı.
Ve eğer bu fazlarda pelvisin ve kalçanın pozisyonu değişirse o zaman hem diz ekleminde hem belde hem de kalça ekleminde sakatlanma meydana gelir. Ve burada sürekli olarak tetik noktalarla mücadele edeceksiniz. Sürekli olarak kısalmış kaslarla uğraşacaksınız. Sürekli bitmek bilmeyen bir mücadele. Asla sona ermeyecek ve burada bundan çıkış için iki yol var. Ya kasları çalıştırırsınız, yük alamayan kaslar için özel egzersizler yaparsınız. Örneğin bu pozisyonda bel kası, sırt kası, uyluğun düz kası yük alamaz. Ve onları çalıştırmak için ayrı egzersizler yaparsınız. Burada örneğin büyük gluteal kası çalıştırırsınız. Ön uyluk yüzeyini sürekli esnetirsiniz, bel kasını sürekli esnetirsiniz. Bu ve diğer kaslardaki tetik noktalarını ortadan kaldırırsınız. Çünkü sürekli yırtılır ve yaralanırlar. Yani hareketinizle ayağınızı öne doğru hareket ettirmek istiyorsunuz ama aynı anda arkadaki kasları da tutuyorsunuz. Ve işte bu iki kas birbirleriyle mücadele ediyorlar. Ve hangisi sizde daha güçlüyse o daha az zarar görecek. Hangisi daha zayıfsa ona daha fazla zarar vereceksiniz. Ve burada tetik noktalarını temizleyeceksiniz. Fasya sürekli olarak biraz yırtılacak, gerilecek, fibroz oluşacak. Sürekli travma nedeniyle fasya sürekli gerildiği için yırtılacak. Bu eklemlerde ve disklerde yanlış hareket onları yavaş yavaş tahrip edecek. Ama bunu egzersizlerle ve kasları çalıştırarak, onları düzene sokarak, spazmı gidererek, bir şeyleri esneterek, bir şeyleri de yaralayarak biraz durduruyorsunuz. Bu bir seçenek. Ama günlük hayatta ne kadar çok hareket ederseniz, çünkü her hareketiniz tam olarak bu kasların birlikte çalışmasıdır. Şunu unutmayın, ne kadar çok hareket ederseniz kendinize o kadar çok zarar verirsiniz. Çünkü örneğin burada itiş yaparken uyluğunuzun ön yüzü iyi bir şekilde gevşememişse hareketi kalçanızla değil uyluğunuzla yapabilirsiniz. Çünkü itiş anında uyluğunuzun ön yüzünün gevşemesi gerekir. Uyluğun düz kası ve dört başlı kasın iç kısmı. Eğer bu olmazsa ağrı oluşur. Çoğunlukla tam burada olabilir. Uyluğun iç yüzeyinde, dizin yakınında. İşte burada tendonların yapışma yerleri çok sık ağrır. Orada iltihaplanırlar. Çünkü itme anında Aynı anda bacağınızı geriye doğru hareket ettirmek istiyorsunuz. Ama bu kası gevşetmiyorsunuz. Ve sonuç olarak sanki o kası biraz yırtıyormuşsunuz gibi oluyor. Unutmayın, ne kadar çok antrenman yaparsanız, ne kadar çok günlük hareket, koşu yaparsanız o kadar fazla toparlanma egzersizleri yapmanız gerekecek. Yani bu birinci seçenek. Kendinizi biraz sakatlamak, sonra da kendinizi toparlamak. Tetikleyicileri ortadan kaldırmak, miyofasiyal ağrı sendromlarını gidermek. Kendinize bir atlas düzeltmesi yapmak, bazı omurları düzeltmek. Çünkü onlar sürekli yer değiştirecekler. Çünkü hareket hep tek tarafa doğru eğri olacak. Diğer hareketi yapmıyorsunuz. Yani bir tarafa hareket iyi, diğer tarafa ise örneğin kötü. Bir taraf yük taşımıyor, beslenmiyor. Sonra hareketliliğini kaybetmeye başlıyor. Ve ikinci seçenek ise hareket alışkanlığını değiştirmek. Yani kası kasılmaya, gevşemeye, kasılmaya, gevşemeye zorluyorsunuz. Gerekli anda yük alıyor, gerekli anda gevşiyor. Ve burada artık onu yeniden toparlamaya gerek kalmıyor. Tabii eğer bir travma yoksa, bir şekilde zarar vermediyseniz. Yani işte iki seçenek var. Ya zarar verip sonra toparlamak ya da hiç zarar vermeden kendi hareketinizle toparlamak. Hareket edebilirsiniz. İki seçeneğiniz var. Ya hareket yanlış. Bu her durumda yaralanmadır. Hareket azsa yavaşça, eğer daha aktif hareket ediyorsanız bu yaralanma daha ciddi olur. Ya da hareketin kendisini değiştirmek ve o zaman hareketin kendisiyle hem kaslarınızı hem de eklemlerinizi iyileştireceksiniz. Ve her şey iyi olacak.